Iğdır Merkez Karakolu'nda e, yaklaşık bir hafta e, gözaltı süresi oldu. Tabii bu süre içerisinde e, işkenceler falan da gördü. Kötü muamele de gördü. Onun ardından mahkeme sevk ettiler Erzurum'a, Erzurum zindanına gönderdiler. Ee, orada yaklaşık on on beş yıl orada kaldıktan sonra Konya cezaevine sürgün ettiler. Oradan da e, Ankara Sincan cezaevine gönderdiler. otuz yıldır cezaevindedir. E, şu anda Bolu F Tipi cezaevinde yatmaktadır. E, cezası bittiği halde cezası yaklaşık iki aydır bitmiş. Cezaevi yönetiminin e, keyfi e, muamelesiyle üç ay tekrar uzatıldı. Abimle konuştuğum zaman abime herhangi bir gerekçe e, söylemeden idarenin kendi tarafından e, abime üç ay ceza tekrar verilmiş. otuz yıl cezasını çektikten sonra da tekrar o mahkumlara pişmanlık dayatılıp e, cezaları uzatılıyor. Tabii kabul edilmedi, etmediği zaman da tahliye zaten yapılmıyor. Zaten Türkiye şartları, Türkiye'deki cezaevleri başka bir gözle bakılıyor. Başka bir muamele yapılıyor. Ee, bir insan otuz yıl, otuz yıl yani hayatının yarısını cezaevinde bitirdiğine rağmen burada e, hukuksuz bir şekilde tekrar içeride tutulmak isteniyor. Abim en son e, beyin damarlarında tıkanıklık olduğu için üç dört ay bundan önce aniden cezaevinde düşüyor. Hastaneye kaldırıyorlar. Günlerce e, arayıp sormamıza rağmen bize herhangi bir e, bilgi verilmedi. Cezaevi yönetimi tarafından e, nerede olduğunu bilmiyorduk. En sonunda avukatlar vasıtasıyla bize bilgi verildi. Ee, beyin damarı tıkalı olduğu için ameliyat olması lazım. Ameliyatın da cezaevi şartlarında yapılmadığı için abimin derhal bırakılmasını istiyoruz. Ee, sağlık sorunlarından dolayı kendisinin dışarıda tedavi olması gerektiği için e, abimin dışarı bırakılmasını istiyoruz. Damar tıkanıklığından e, hariç astım bronşiti var. E, kalp rahatsızlığı var. E, kemik erimesi var.
Bunca hastalığa rağmen içeride tutulması tabii hukuk dışıdır. İnsan hakları ihlalidir. Abimin e, dışarıda tedavisi olması lazım. Hayatında endişe ediyoruz. Ya aslında çağrımız şu şekilde: eğer Türkiye cezaevlerinde e, insanlar eğer yatıyorsa ben gözetilmeden eşit davranılması lazım. Hasta, e, hasta tutsakları e, tabii ki yani bu adliymiş, bu siyasiymiş ayrımı yapmadan e, özgürlüğüne, özgürlüğünü vermeleri gerekir. Biz bir türlü sesimizi duyuramıyoruz Türkiye'deki medyaya. E, adı zaten bellidir, havuz medyası, iktidara yakın medyadır. E, kesinlikle cezaevi e, söz konusu olduğu zaman herkes kör sağır, kulaklarını tıkamış. İçeride binlerce hasta tutsak var, siyasi tutsaklar var. Ama hiç kimsede bir e, hareket e, göremiyoruz.